Her gün deste oluşturuyorum veya düzeltiyorum. Gün yirmi dört part üç. Evet arkadaşlar, çarkta tam olarak altı kişi vardı ve Erdi Sancak Tutan çıktı. Yani gerçekten herkesin baya yüksek şansı vardı ama Erdi Sancak Tutan geldi. Öyleyse onun yorumunu alıp geliyorum. Evet dostlar, destesini ve yorumunu ekranda görüyorsunuz. Kendisi oduncu balon oynuyor. Şimdi öncelikle oduncu balonla zehirin hiçbir alakası yok. Klasik oduncu balon destesindeki gibi biz dondurmamızı alarak başlayabiliriz. Sonrasında şöyle bir tavsiye vereceğim. Şimdilik dondurma kullanabilirsin ama biliyorsunuz ileride e, sarmaşık büyüsü oyunu eklenecek. İstiyorsan sarmaşık büyüsünü açtığında dondurma yerine alabilirsin. Yani ikisi de aynı işlevde, hatta sarmaşık büyüsü daha bile geçebilir dondurmayı. Çünkü fişekçiyi bile öldürebiliyor şu an. Yani geldiğinde aşırı güçlü olacak. Sonrasında verebileceğim tek bir tavsiye daha var. Gelip buradan ya atıcılı destedeki gibi kasırga alabilirsin Tesla yerine ya da gelip oklar alabilirsin. Yani sadece şu iki kartta değişiklik yapabilirsin. Ya kasırga alacaksın oklar yerine ya da dondurma alacaksın ya da sarmaşık alacaksın oyuna eklendiği zaman. Bence bu şekilde daha iyi bir halde. Ben şöyle kasırga koyayım ama kasırga yani alan hasarı için toplama işlevinde daha güzel iş görecektir. Şimdilik kasırga duracaktır. Yani sen seviyesi yüksek olanı da tercih edebilirsin tabi. Bu sana kalmış bir şey ve desteği tamamlamış olduk. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız evrimlerinizi ve arenanızı, deste düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.